Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni video ile yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, ikilinin mükemmel görüntülerini sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel paylaşımları Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için sunmaya devam edecek. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.